Excellence on your journey. Kumho Tire.
Kredi hangi kredi diye aranır? Türkiye'nin en çok ziyaret edilen kredi karşılaştırma platformu çıkar. Siz de hemen Hangi Kredi'yi indirin, faizsiz 90 bin liraya varan nakit fırsatlarını yakalayın.
Güçlü performans için Kenan Yıldız'ın tercihi dünyanın bir numaralı erkek şampuanı Clearman. Kepeğe karşı %100 koruma, enerji veren ferahlık, sıfır yağlanma. Clearman'le Kenan 1, Kepek 0.
Clearman'in sunduğu maç sonu yayınına hoş geldiniz. Samsun'da gol sesi çıkmadı. Samsunspor 0, Fenerbahçe 0. Fenerbahçe zirve takibinde. Lider Galatasaray bu hafta derbide puan kaybetmişken zirveyle aradaki puan farkını eritme fırsatını tepti. Ve milli araya Galatasaray ile Fenerbahçe'nin arasındaki puan farkı 6 olarak giriyoruz. Bu maçı, bu maçın şampiyonluk yarışını etkilerini, Fenerbahçe'deki performansları, tercihleri hepsini konuşacağız. Tüm gündeme dair haberleri konuşacağız. Muhteşem kadroyla karşınızdayız. Serdar Çelikler burada, Önder Özen burada. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam, nasıl bir maç izledik Samsun'da?
Fenerbahçe açısından çok kötü bir maç izledik. Hatta çok çok kötü bir maç izledik. Belki maç 0-0 bitti. Fenerbahçe bir puan aldı ama bir puan hak edecek bir oyun oynamadı. Gerçek bu. Fenerbahçe adına maçın en önemli oyuncusu kalesi Tarık. Üçüncü kalecinin harikulade bir performansını izledik. Bunu birinci kaleci gösterse harikulade demezdim. Ama oynamayı beklemeyen bir kaleci, beklemediği bir günde bu şans gelmişken bu konsantrasyonu ve bu performansı göstermişse ona harikulade performans denir. Birkaç tane net gol fırsatı engellemeyi başardı Tarık.
Bu sabah haberi oluyor hocam. Bu sabah öğreniyor oynayacağını.
Evet, sabah öğreniyor.
Maç sabahında.
Evet. Evet.
Çok da bu arada sakin karşılamış.
Evet.
Heyecanlı bir karşılama değil.